Evet arkadaşlar, bu sefer Roblox'ta bir okul oyunu oynuyoruz. Bakalım başımıza neler gelecek. Videoya geçelim. Hadi bakalım öğretmen, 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 öğretmen. Tuvalet kapanmasına üzüldünüz mü yoksa sevindiniz mi? Yorumlara yazın hadi bakalım. Aa, en ön sıra. Aa. Ben yakışıklılığıma dayanamadım. Ben en ön sırada. Tövbe tövbe. Ha şöyle lan. Bam bam bum bum. Bum bam bum bum bam bum bam bum bam bum çık. Tuvalet kağıdı. Alsana lan beleş. Heh, ben diyecektim ki beleş almam hastalığı mı? Abi tuvalet kağıdı. Abi bir şey daha. Yardım kiti çıkmadı. Benim için önemli olan. Büyük tuvalet kağıdı. Bayağı tuvalet kağıdım oldu. Üç, üç kişiye dağıtacağım tuvalet kağıdı. Aa donat. Yardım kiti güzel. Bir şey geçeceğim. Tam yardım kiti. Dört yardım kitim oldu. Herkese basacağım bu yardım kitini, merak etmeyin vatandaşlar. <laughs> Benimki en ön, benimki en ön çıkacak. Oley benimki en ön, en ön, en ön, en ön. Ben en önde oturuyorum, çalışkan öğrenciyim. <laughs> Çaktırmayın. Öğretmeni inandırdım <laughs> gerçek. Ne diyorsun? Ne ders isteyelim mi diyorsun? Online'dan ders isteyelim. Evet. Şaka yapıyorum arkadaşlar. Okula keşke açılsa ya. Çok özledim okuldan. Öğretmene çaktırmayalım. Öğretmen sıramda oturuyorum zannediyorsun. Çünkü zaten eğer bunu oturmasam izin verirse ne fark var diyecek. Ben de bir şey diyemem bu arada. Ah, hadi bakalım. Hadi bakalım.
Parti, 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 parti. Hoca gitti. Hoca gitti, çabuk parti. Çık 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 çık. Çık çık bam çık çık bam bam çık bam bam. Yanına mı oturdun hoca? Hayır, oturuyorum. Tiri tiri bam bam çık çık bam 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 çık çık bam bam. Bu da tüm maceraya geliyor bence. Eee, eee, eee. <laughs> Eğleniyorum biraz arkadaşlar ya. Çok eğlenceli. Çok keyifli aynı zamanda da. Siz de bu oyuna girin, bunu sürün bence. Çok keyifli. Niye çıkamıyoruz? Kanka niye çıkamıyoruz? Aklımı yedireceğim. Çıkmıyor. Lan sen nasıl çıktın? Aç. Tersten yattık. <laughs> Neyse geri gideceğim. Hoca kızacak. İşte diyor. Özel harekat. Sandalyede oturuyor Murat geliyor. Ana yok. Kahvaltıyla gidecek. Çıkı çıkı baba buraya baba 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 çıkı baba buraya buraya çıkı çıkı çıkı. Anahtar da bir mavi anahtar. Mavi anahtar burada var birader. Mavi anahtar aramaya gidiyorum. Bir şey olmuyor. Normal okul gibi ama birazdan çok kötü şeyler olacak diye tahmin ediyorum. İşte bekliyor özel harekat. Çocuk bir çocuk video çekiyordu. Sus lan.
Ne bakıyorum lan bunlar var. Benim hiç bilmiyorum. Böyle mi? Ne diyor lan, ders kaynatı falan mı canım? En çalışkan öğrencimiz Black geldi. Tüm sınavlarım nasıl gideceğim lan?
Enteresan.
Ne yapacağım ben? Vıy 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 vıy. Lan tuvalet mi temizleyeceğiz? Lan ama
Gelin gelin. Gel başa gelin.
Ama yok anahtar. Hayır.
Abi biz on beş bin kişiden geliyoruz.
Aa, bölüm hocası.
Korkmaz. Seni tokat manyağı.
Aldır aldır. Yapıştırın yapıştırın. Çok sıkıldım, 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 sıkıldım. Kanka gel bekle kanka lan. Bu bilemedim. Gözüm saat oldu. Bir dakika sonra. Alarm veriyor zannettim.
Ya Elot yirmi altı.
Son bir alarm olur lan. Alarm olur lan. Ulan. Seni bozarım lan. Ha.
Kankalar gelin bugün okul günümüz.
Arkadaşlar anahtar buldum. Hayrımıza hayırlı uğurlu olsun bu <laughs> milletimize. Hayırlı uğurlu olsun, anahtar buldum. Hocanın yanındaymış. Hoca bizden sakladığın bir şeyler mi var lan? Yamuk yapma, ağzını kırarım.
Hoca bak oraya bakayım.
Tamam bak otuz kişiyi sınavı dalarız. Lan üç kişi. Ulan herkes nereye gitti? Ders mi kaynattılar?
Hoca seni tokat manyağı yaparım hoca.
Hocam özür dilerim. Ne yapayım? Hepsi gitmiş. Anam kardeşim.
Hoca bak oraya gelirse ağzını yüzünü kırayım.
Göz bozulmasını hocam. Almam gerek.
Tamam yani bana artık yapar. Ağzını yüzünü kırıp ağzını yüzünü kırıp.
Gel lan donutçuya.
Bu bize ileride çok gerekecek bir işi var için. Lan oturup doksan altı süre ne? Hoca sen bir bok çuvalısın. O kadar süre ben ne yapacağım? Çok sıkılırım.
Yok oturuyoruz.
Şık bam şık bam bam şık bam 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 bam. Herhalde yüz saniye teneffüs mü diyor, ne diyor?
Herkes yerine otursun. En iyi hoca benim. <laughs>
Kırmızı anahtar olur mu?
Oldu. Öğretmenim bir şey diyeceğim. Siz çok pişman edeceksiniz. Bakın bana.
Aksiyona bu da benimle geliyor. Aksiyon yaşayacağız beraber. Dön. Hayır, aksiyona geliyorsun. Bana ne? Ben de macera yapacağız. Bak. Titreşimli koltuk gibi lan. Ne oldu? Lan sandalyem bozuldu. Hayır.
Ah. Arkadaşlar bu arada çok sıkıcı. Dövün lan bunu.
Lütfen.
Bu neydi?
Allah'ım zombiler hepimizi yiyecek. Sandalyem de bozuldu. Ben boku yedim. Anam. Abi tuvaletime tuvaletime saklanayım. Anam geliyorlar. Topuk topuk topuk. Hızlı gitmek için bunu aldım. Aa, kaçın. Topuk. Kanka çabuk topuklamak lazım. Zombiler geliyor.
Easy.
Ana zombi gelmedi.
Anam.
Işıkları öyle kırınca zombi falan gelir diye düşündüm ama gelmedi bu sefer. Güzel. Araba geldi ama. Arabada ne var lan? Can servo.
Kapıyı kırarım lazım.
Temizlikçi zombi.
Arkadaşlar iyi bakın kapıyı kırarım. İyi.
Ben de diyorum ki anam zombi, patron zombi. Ala. Kaçın. Lan ne oldu ana ana ana. Topuk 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 topuk. Allah'ım kaç.
Kaçın, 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 saklan, saklan, saklan. Kanka saklan. Saklandın mı güzel kanka. Kapıları çekin. Bir saat sonra hadi bakalım. O saat sonra ne olacak ya? Ne olur ki en fazla alırım. Olmadı güzel. Haklıyız. Kanka ne oldu lan kanka?
Hayır.
Hı, kanka ne yapıyorsun? Lan. Tövbe tövbe Allah'ım sıçtık. Ne? Koyun mu lan sen? Sen koyun musun? Ne diyorum. Ne oluyor? Aa. Ay, ne oldu bana? En son gazdan bayılmıştım. Gerisini de hatırlamıyorum. Aa suya girdim. Aa bir şey olmamış. Güzel. Lan can gidiyormuş. Ama az gidiyormuş.
Aa, aa.
Orada duran sıçtı. Allah.
Abi sen bana bak.
Adamsan yanıma gel lan adamsan. Aa!
Oha teneffüs yeri. Herkes ağzına sıçsın bu.
Lan uzak dur benden. Adama bak az kala bana çaktırıyordu.
Ya o öyle yapınca ona vuracaksınız da.
Manyak. Adam on saniye sonra direkt çıkarıyoruz. Allah kanka uzak dur benden. Virüs var, virüs gelme.
Amına olmuş mısın mı?
Allah az kala vuruyordu. Ama yanıma gelme. Lan gelme gıcık. Kıza çok gıcık oldum.
Abi bu gibi oğlum önce teneffüste küçükler yapar yani adam o.
Allah. Atlamıyorum biter. Uç. Uya. Lan.
Ya of şey.
Lan gidiyor musun? Dur. Baga girdi. Uf kafasını attım. Kanka hayır öldün mü? İntikamını alacak kanka. Bittin lan sen. Sen bittin lan. Sen kimsin ben kankamı dövüyorum. Allah sana Allah.
Abi benim hocası. Zengin hoca bu, zengin hoca.
Benim yanıma gelme birader. Sonra bana geliyor. Gıcık mısın kardeş? <laughs> Bu. Bu geldiyse hiç şaşmam. Allah son saniyede var ya az kala yiyordu beni. Teşekkür ederim. Seni keriz. Ya bak kaçıyor. Sen tam bir kerizsin. Keriz.
Arkadaşlar biz abimle oynamıştık, sonunu gördük.
Evet.
Çok güzel bir soru değil mi?
Yuu.
otuz bir saat oldu.
Yuu, senin yanında geleceğim. Sen beni hayattın mı? Allah az kala kafama geliyordu.
Ben böyle.
Lan yeter. Aa keriz. Bu anam o.
Ben sizi bilgisayar sürüyorum.
Yine attık. Kanka hadi yapacağız bunu. Yanımıza gel lan adamsan. Yanımıza gel adamsan gel.
Bak, bak, bana ver bir kere mal bana ver.
Adam değil lan bu zombi. Lan keriz misin? Ne buluyorsun orada? Neyse ben de alacağım, hiçbir şey yapamaz. Keriz.
Anladım onu.
Sen bir keriz keriz. Sepin de öyle diyor zaten. Allah.
Abi.
Allah. Yok. Gülüyor dost. Sana gelsin lan. Dur cam varsa tamam cam var. Ya sana camı.
Ya ben oturacaktım sana ver.
Lan alsana camı. Camı ver bari ben yapayım. Bak ya korkak. Şimdi at. Atsana birader. Ne yapıyorsun lan? Hop. Lan geliyordu ya. Niye gelmedi? Hop. Senin yanında dolaşacak sana gelsin. Lan atsana kanser edeceksin bari. Allah Allah. At camı. Şimdi mi attın? Ulan ben senin... Neyse. Oy, oy. Ulan delirttin lan beni. Bir saat oldu. Ne oldu bir saat sonra? Ana. Yeni bir hayat kurmuşuz lan. Ana çok güzel. Kendimize ağaç ev yapmışız burada. Ağaç evin üstüne çıktık. <laughs> Ben evime gireyim. Giremiyorum, kapı çok.
Ya ben böyle kaldım.
Evet. Evet ya videoyu beğendiyseniz like atın.